Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatım koltuğunda olacağız. Beklentiler bu maçın oldukça çekişmeli geçeceği yönünde. Real Madrid, Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Topu kazandı, bir anda atak fırsatı yakaladı. Kurtardı ama topu tutamadı. Makelele topu uzaklaştırarak tehlikenin büyümesini engelliyor. Ve bu müdahaleyle top taca çıkıyor. Hakem Real Madrid için serbest vuruş kararı veriyor. Hakem oyuncuyu bu seferlik affediyor. Bir dahakine kart çıkacak.
Artık çok daha dikkatli olması lazım.
Frank Lampard. Ve top dışarıda. Taç atışını Real Madrid kullanacak. Etkili bir müdahalede bulundu. Top kaybı. Real Madrid şimdi topu kapıyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Edwards. Ani bir atak fırsatı doğuyor. Ve top ağlarda gol! Rakiplerine net bir üstünlük kurmuşlardı ve ilk golü buldular.
Evet, golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topu aldıktan sonra tek başına çok uzun bir mesafe kat etti. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından son vuruşu da yaptı. Harika bir gol.
Gol perdesi açıldı, bir sıfır. Mbappe, Frank Lampard, Cruyff. Bu arada maça iki dakika ekleniyor.
Skoru eşitlemek için mutlak fırsat. Ve top ağlarda! Real Madrid skora dengeyi getiren golü atıyor.
Ve golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Böyle pozisyonlarda doğru noktada bulunmanın ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz?
Şimdi durum bir bir. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Berabere biten ilk yarının ardından ikinci yarıyı başlatan düdük geliyor. Rakip kaleye doğru mesafe kat etmek istiyor. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Mbappe. Real Madrid topu kontrol ediyor. Mbappe skordaki dengeyi bozabilir mi? Ve kaleci bu topu kurtardı. Müthiş bir kurtarış.
Mutlak gole izin vermedi. Rakibi de bunu nasıl kurtardığını anlayamadı.
Takım arkadaşlarından destek var. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. David Beckham. Beckham mutlak pozisyonda. Baskı gelince topu eline alıyor. Lampard araya giriyor ve pasın geçmesini önlüyor. Cole Palmer. Ve normal sürede son on beş dakika. Maçın son dakikalarında Real Madrid galibiyet golünü bulmak için çabalıyor. Gareth Bale. Şimdi eşitliği bozabilir. Kurtarıştan sonra oyun devam ediyor. Bu kez fırsat yaratamıyorlar. Cole Palmer. Edwards. Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Mücadele beraberlikle sonuçlanıyor.
İki takım da üstünlük kurmak için büyük bir mücadele verdi ama bence maçın hakkı beraberlikti. Güzel.